81 yılan meydan okuyorum. Güvenen varsa kendine odur meydan. Yakala dayı. Olur.
Ülke genelinde olduğu gibi Adana'da da hava sıcaklıkları artmaya başladı. Çoğu çocuk ve gençse her sene olduğu gibi bu yılda serinlemek için kendilerini girilmesi yasak olan sulama kanallarına attı. Her yıl onlarca kişinin boğulduğu kanalda canlarını hiçe sayarak yüzen çocukların suya atlarken yaptıkları akrobatik hareketlerse dikkat çekti. Seyhan ilçesi Gülbahçesi mahallesinde bulunan devlet su işlerine ait sulama kanalına caddeden koşarak atlayıp yüzen çocuklar kazaya davetiye çıkartırken kanala girdikten sonra ise uzun süre tehlikeleri aldırmadan yüzmeye devam etti. Çocukların sulama kanalına atlarken Adana şivesiyle söyledikleri "fark ederse kahrolayım, buradan 81 ile meydan okuyorum, güvenen varsa kendine hodri meydan, yakala dayı" gibi sözleri ise gülümsetti. Ayrıca gençler sulama kanalından çıktıktan sonra kaldırıma yatarak güneşlendi.
81 yılan meydan okuyorum. Güvenen varsa kendine odur meydan. Yakala dayı. Olur.
Önümden korkmuyorum, yüzmeyi biliyorum.
Abi Adana sıcak korkuyor da abi. Tehlikeli ama diyorlar bizimkiler gelmeyin diyor ama çok korkuyor. Ama bir de tehlikeli olduğu için bir de sıcak abi yani. Adana 40 derece olmuş yani. Çok sıcak.
Abi sıcak Adana şartları.
Le le.